Şımarıyor ben konuştum mu?
Evet.
Gel diyorum zannediyor. Orada ben Nurhan'a yardımcı ol. Bir saattir karabiber çekiyorum. Buraya bayağı yaptım. Kimsenin başını şişirmeyeyim dedim. <laughs> Doldurmuşum acılı acılı. Şöyle bakınca ne gözüküyor? Manzara ne gösteriyor? Pirinç var, maydanoz, nane o karışık, domates, yeşil, yeşil sarımsak, kuru soğan. Ne yapıyoruz bugün? Zora kaçtık. Bugün sarma yapıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz can ailem. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. İş, güç, yorgunluktan öldüm vallahi. Nurhan da biraz önce dedim. Nurhan kız bayılacağım, orada bir çikolata var ben yiyeyim mi dedim. Aslında benim değildi onu annemle Berk yiyor. Onları alıyorum. Ben yemiyorum da. Vallahi elim ayağım kesildi gibi oldu. Değil mi? Yemem yani ben çikolata.
Evet.
Yeni görenler, duyanlar güzel ailemize, can ailemize katılmak istemez misiniz? Fatoş'un hayatına çıkın çıkın gelin bir tanelerim. Bugün sarmaya karar verdim. Bugün benim fikrim. Şöyle güzelce pirincimizi yıkadım, yıkadım derken Nurhan yıkamış, ıslamış. Her şeyi minnak minnak doğramış, kurban oldum. Ben ne yaptım? Ben dama çıktım. Maydanoz, nane ve sarımsak topladım. Çünkü sarımsağımız bitmişti. Şöyle kuru soğan. Bir ton kuru soğan var burada. Şöyle yaprağımız süzülsün dedi Nurhan, akıl etti.
Süzülsün değil mi?
Vıcık vıcık elimize gelir dedi. İyi akıl etti.
Çok güzel değil mi yaprak?
Müthiş. Kokusunu gör. Kokusunu, kokusunu. Yaprağım yazdan kendi bastığım yaprağım.
Ha, şeyi vardı onun videosu değil mi?
Evet, bakın yaprağıma bakın. Vallahi tokatlı mıyım ya mübarek. Nasıl güzel. Bir tane erime yok Nurhan, Nurhan.
Çok güzel.
Şuna bak ya. Altta hani satanlar yapar ya böyle alttan al. Bakın bakın. Alttan alayım, üstten alayım. Bu yırtıklar da koymuştum çünkü hiçbirini araya vermedim. Heh, hadi içimi hazırlayayım. Soğanımı doldurdum. Şöyle 4-5 tane daha da olsa doğrardık. Nurhan 2 tane çaldı.
Ne?
Salataya
Ha, domatesi değil mi?
2 tane çaldı Nurhan, salataya koyacakmış. Burada damdan yeşil nane ve maydanozumuz var.
Salata olmazsa.
Adana. Ay önce bir salçayı koyuyor mu bunda?
Evet.
Kafam karıştı Nurhan.
Bir şey olmaz, hep birlikte yaparız.
Hadi bir şey olmaz, birlikte yapalım. Adana sarması. Adana sarmasına şimdi ne koyuyoruz? Maydanoz ve yeşil nane.
Heh. Bir tanesini araya veremeyiz. Damdan, güneşin altında topladım, kötülendim, geldim. İki de şey, iki makinede çamaşır serdik. Bu da yeşil sarımsak. Çünkü sarımsağımız bitmiş. Pazara da gitsem gelemem dedi Nurhan. Acı ölürüz dedi.
Yok, bundan çünkü erken yapmak gerekiyor.
Hem halim yok da hem nasıl gidip geleceğim?
Dinlenecek bir de ya bu.
Ya açlıktan ölürüm ben. Zaten öldüm de hani pazara da gittim mi?
Yan tarafa biraz çek istersen.
Neyi çekeyim?
Şu yeşillikleri biraz.
Bunu mu?
Şu yeşille ovacaksın yani.
He, ben o varım, her türlü varım.
Tamam.
Şeylerimizi katalım şimdi. Şöyle domatese ve domates salça. Likopen, likopen. Sağlık bu, sağlık, diyet.
Ne kadar kaldı salça?
Bundan iki kavanoz var.
İdare eder mi sence?
İnşallah çıkar da salça yaparız onlar bir de. Şöyle biber salçamız bol oluyor bunun, değil mi Nura?
Bayağı zaman var.
Değil mi?
Evet.
Heh. Şimdi baharatlarına gelelim. Kimyon. Sen söyle bana.
Tamam, kimyon biz çok sevmiyoruz ama
Nur Berk çok seviyor.
o çok seviyor.
Bu da yeşil kuru nane.
Yeşil de koyduk.
Yeşil koyduk. Bu da sumak. Ve pul biber. Aslında. Heh. Tuzunu da atıyoruz. Bu kadar basit. 5 dakika yemeğe dedim mi benim can takipçilerim gülüyor. Hepsi mi 5 dakika? Hepsi de 5 dakika.
Ya bunun hazırlığı biraz şey yapıyor önce.
Hazırlığını yaparsam 5 dakikalık. İnsan tuz koyar.
Bak onu unuttum ya.
Her şeyi yapmış. Bak ben de ne kadar şeyim değil mi?
Yoksa yaparım.
Kötüyüm. <laughs> Her şeyi yapmış, diyorum ki niye tuz koymadın?
Boş ver, onu yıkayıp yapalım. Yıkarız ya onu.
Şimdi yağımızı da koyalım. Ne yemek ama be. Vallahi şey yapıyorlar. Sadece pirinci yıkayıp ne koyuyorlar? Bir de soğan koyuyorlar.
Bembeyaz olan var. Bizim Adana'da öyle olmuyor.
Tabii yani yöreseldir mutlaka, bilmiyorum da. Sadece pirinci yıkayıp birazcık da kuru soğan koyuyorlar.
Limon.
Şimdi de limon suyumuz. Şöyle
Limon bizim şeyin. Limonumuz değil mi?
kendi limonumuzdan.
O çok ekşi ama dikkat et de.
Bu var ya, bu limon tuzu gibi ekşi.
Çok fena bir ekşiliği var.
Heh. Salçamızı da koyduk. İşlem tamam. Şöyle bir yedirelim.
Bunun rengi koyu olması gerekiyor. Değil mi?
Adana sarması bu. Adana. Herkes kendi yöresinin sarmasını anlatsın bakalım. Vallahi ben de merak ediyorum. Üzümle de yapanlar var.
Ya salça yani şeyde doğuda falan çok kullanılıyor işte salça.
Adana'da hayatta
Burada kullanılıyor.
bak buna az derler bizim burada salçasına.
Evet, ben az derim buna.
Şimdi üzüm de koyanlar var değil mi?
Tabii ki.
Hayatta Adana'da hiçbir şeye üzüm...
Şey zeytinyağlı yapıldığında
Adana'da hayatta hiçbir şeye üzüm konmaz. Neye konur? Aşureye konur sadece, bir de keklere.
yani öyle yeriz ya da.
Ben hiç üzümlü yemek yemedim.
İyi mi salçası?
Şeyde var mıydı fıstığın düğündeki pilavda var mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Üzüm vardı sanki bir üzüm.
Var mıydı? İyi mi rengi?
Çok güzel, çok.
Tamam.
Salçamız kalma. Ana!
O ses ne?
Ne bileyim ben, garip bir dışarıda. Gün geçmiyor ki garip olaylar olmasın.
Gördün mü?
Dün Meral'in oradan gelirken dedim Nuran'a kızdım, neden telefonun elinde değil? Nasıl da oğlan motor sürüyordu?
Evet ya, havaya kaldırmış ve trafik çok yoğundu.
O kadar bir trafik var, tek yol. Tek yol ama çift araba geçiyor, tek yol.
Motorun önünü kaldırıyor.
Yol bu kadar.
Motosiklet diyelim onu.
Motosikleti arka tekerin üstünde, Allah'ım gidiyorum ki Nuran'a geri dönse de çekseydik bir shorts video.
Nasıl bir trafik değil mi? Orası en şey yerdir.
En tehlikeli bir yol orası. Şöyle hızlıca başladım.
Buna şey yapacağız mı? Yağ yapacağız mı?
Yağ mı?
Hı hı.
Yaparız. Bunun özelliği yağı da. Benim oğlan biraz <laughs> sevmiyor onu. Light seviyor değil mi Berk?
Evet, öyle çok yağlı şey sevmiyor.
Üstüne böyle yağ, nane gelmesin istiyor ağzına. <laughs> İçindeki her şeyi seviyor da. Şöyle hıp hızlı yapacağım. 5 dakika sarması.
Akşam oluyor çünkü.
Çünkü akşam oluyor, annemi biraz
Acıkmaya başladık değil mi?
yedirdik falan, Nuran bisküvisi var. Ben de diyorum ki anne acıktıysan bisküvi vereyim. Nuran dedi verdim dedi.
Balkonda otururken verdiydim.
Hızlanayım ben canlarım. Şöyle doldur vereyim. Bak Nuran bak hıza bak hıza. Tencereyi de getirmişim değil mi?
Hı hı.
Bak küçüklerini yemesini severim. Büyüklerin sarmasını severim. Çok kurnazım.
Ben ama hep sararım değil mi?
Nurancığıma da hep küçüklerini onun tarafına veririm ben. Küçük, bunlar küçük, al Nuran al Nuran, ama ben en büyüklerini böyle sarmayı severim. Yerken de küçükler nerede diyorum.
Papi hemen kalite kontrol yapacak.
Kokla bakayım çocuğum. Et yok, bet yok içinde. Size göre bir şey yok.
Hızlı olacak ha.
Yaprağımızı bitirek. Yarın bir gün taze yapraklar çıkar.
Vallahi ya bir ya iki sarmalık daha var Nuran.
Yapılsın çünkü artık hangi ayda çıkıyor?
Vallahi yaza doğru değil, bahar yani yaz başlamadan çıkıyor baharın sonunda diye.
Yaza doğru mu oluyor? E o zaman bunu bitirmemiz lazım.
Şimdi yeşillenir hemen. Buralarda çok çabuk çıkar yaprak.
Hemen oldu bak hıp hızlı.
Hıp hızlı. Hiç üşenmem sarmayı şuraya koy hepsini sararım. Yeter ki yerim rahat olsun. Yerimiz mi rahat olsun. Ayşe'cim de çok güzel sarar.
Evet. Tek başına sarar.
Canım Ayşe. Ablam da serçe parmak gibi sarar. Annem de çok güzel sarardı. Sarmıyor anneciğim yardım et diyor. Annem böyle sarar.
Elinde sarardı değil mi?
Allah'ım nasıl güzel sarar ama böyle böyle bak. Ben bunu hiç yapamıyorum.
Şu elde mi sarılan?
Elde böyle yapar ya. Taş gibi de yapar.
Hani seninki çok çirkin oldu. Şimdi annem de yemek ister, çok sever.
Baba sardı. Çöp boğazına.
Olmadı anne çünkü.
Oğlum
Yapamadı.
yapamadı.
Senin sardığın modeli yapamadı.
Anne sen elinde yapardın ya. Öyle yapayım dedim.
He.
Yapamadım.
İşte ben ne gibi işte.
Yok sen elinde sarıyorsun ya.
Ama ben elimde sarıyorum ama fark etmez.
Ama işte onu ben hiç yapamıyorum.
He. Sen yerde sarıyor daha güzel sardın bak.
Değil mi? Kalem gibi.
Kalem, kalem, kalem.
Güzel oldu, güzel.
Kalem. <laughs> Yanıyor onda yeri.
Yo hiç sevmem. Allah var her şeyi yemesi severim de bunu çiğ sevmem. Onu annemle Berk sever çiğ yemeyi. Pirinci yiyemem çiğ. <laughs> Çıtır çıtır dişime geliyor.
O zaman biraz da ben de sarayım, yardım edeyim.
Nurhancığım da yardım etsin koyak herkes acıktı. Şeyimiz de var.
He.
Mercimek çorbamız dolapta duruyordu. Dün Meral'e gittiğimiz için onu ısıtırız yanına.
Vallahi çok güzel sarıyorum çok.
Güzel bir salata. Hadi bakalım.
Çok güzel sarıyorum.
Değil mi anne? Bak bak bak.
Vallahi.
Bak anne bak hıp hızlı.
Güzel değil mi? Kalem gibi yapıyor.
Eyvallah.
Benim parmaklarım çok küçüktür aslında biliyor musun? Bak serçe. Ablam da şunun kadar sarar. Benimki azıcık kalın oluyor.
Valla 5, 10, 15, 25.
Yok ama 5 dakikadır da içeridesin.
Evet.
Nuran dedi ki bir saatte sararız dedi. Yarım saat veriyorum dedim. Yarım saatte piş. Yaptık değil mi anne? Annem şaşırdı hatta. Önceden tencerede var mıydı diyor. Önceden tencerede yok anne.
Eyvallah.
Nuran da girişti iki elden.
Evet, evet. Bir de yapraklar çok büyüktü.
Maşallah güzel iyi.
Şunlar en küçükleri üste bıraktım. Yoksa büyük de onlar.
Biraz hızlı yaptığımız için şey iş yaptım ben biraz.
Maşallah güzel yeter.
Dağınık çalıştım.
Yoksa hiçbir damla şey yapmaz da.
Şunu ben dağınık çalıştım orada.
Bir tencere oldu işte. Ağzıyla şimdi kaynadı bu Nuran ağzıyla bir olur.
İyi akıl ettim be. Ne güzel değil mi anne? Annem de
İyi ki vazgeçmedin değil mi o anda şey yapacaktın?
senin biraz vazgeçesin vardı ama ne yapacaksak.
He ya, bunu da istiyordu canımız değil mi?
Annem de çiğ yedi biraz, 3-4 tane verdi. <laughs>
Hadi sıcak suyu da koydum.
Haydi hemen kaynatalım Nur'um.
Ee,
Hanım, burada da kaynar. Bismillah dedik, kurban olduğum Allah'ım.
Geleyim mi? Azıcık daha koysana. Bu çok çekiyordu sanki.
Koyayım değil mi? Çünkü bu pilavlık pirinç. Üstüne tabak koyalım. Ben koyuyorum da canım takipçim dedi.
Hangini yapacaksın?
Düz olması gerekiyor.
O sığmaz ki.
Öyle mi?
Yok yok.
Neyse Nurhan, bu olsun.
Evet, öbürü sığmaz ki.
Öbürü çok büyük. Ha şöyle. Haydi bırakıyoruz kaynatmaya. 30 dakika, bilemedin 45 dakika sonra buradayım. Çorbama da birazcık kaynar su yapacağım.
Haydi.
Çoğaltacağım çünkü acayip koyulaşmış. Çok mu az koydum Nurhan?
İyi. Sanki.
Salata yaptım bugün. Nurhan evi silene kadar, sarmam pişene kadar hemen marul salatası yaptım. Havuç koydum bugün değişik. Yeşil soğan doğradım. Domates doğradım. Bugünkü farklı bir renk olacak.
Bence de güzel olmuş. Bugün salatalar benden değil.
Bugün vallahi ben yaptım Nurhan. İmece ben bir dama koştum geldim. Çamaşırları topladım. Şöyle üstüne de döktüm Nurhan sen çekmeden zeytinyağı döktüm. İndirmeye yakın koyuyorum ya.
Evet.
Onun için aşırı fazla koymayacağım. Ama sarma da yağlı, zeytinyağlı güzel işte. Ha, bunu çorbama alayım. Dünkü çorbamızı bir gün önceki su kattım, kaynar su kattım.
Sulandırdın mı?
Tekrardan pul biberi, nane ve zeytinyağı koydum. Bu müthiş bir tada ulaştı.
Keşke tencereyi değiştirseydik ama.
İlk günden ya ne yapayım ya?
Değil mi?
Allah elim yandı.
Bulaşık çok çıkıyor. Değil mi?
Şöyle hemen şeyimizin üstüne salçamızın ama sarmamızın.
Ha.
Bugün sarımsak yok. İçine bolca yeşil sarımsak koydum. Hiç sarımsak kalmadı. Yarın pazara gitmem gerek. Sarımsak, sarımsak, soğan biten maddeler.
Soğan da yok. Evet.
Domates de bitti.
Hepsi bitti. Yeşillik de yok.
Yeşillik de yok. Marul bir tane var. Heh. Buna şimdi Nurhancığım birazcık nane atayım.
Atacak mı nane?
Birazcık atalım. Güzel olur. Nanesiz olur mu? İçine de attık ama. Aslında bunu tabii ki sarımsakla kokutuyorduk ama sarımsağımız zaten o kadar çok doğradım ki damdaki hepsini çektim Nurhan. Oraya yeni sarımsaklar.
Ben bir tane tadına baktım, çok güzeldi.
Buna bir damla su koyayım Nurhan. Hepsi aynı yere yapışmasın. Tamam mı?
Bence de.
Böyle koyduğumuz zaman hepsi aynı yere yapışıyor. Kapağını da kaldırdım. Pişmiş artık.
Bu sistem güzel oluyor. Tek üsttekilere oluyor değil mi? Su koymadığın zaman.
Evet evet. Su olduğu zaman her tarafına eşit. Heh, bunu sarmamızın sarmayı arkaya almışım.
Kısık ateşte diye açayım mı biraz?
Bu hemen kaynadı zaten. Bak Nurhan.
Evet. Alev mi alıyor? Ne oluyor o arıyor?
Alev aldı buralar. <laughs> Tuz atmadım ama tuzumuz zaten salçamız tuzlu. Bak şöyle.
Ben göremiyorum burada. Geçelim mi?
Geçelim, yer değişelim. Ben tabii ki dayanamam hiç. Öyle kaşıkla maşıkla koymaya.
Tamam.
Dayanamam işte mi anne? Annem de dayanamıyor.
Acım ya.
Çok
<laughs>
Anne istiyorsan biraz çorba ye canım ya.
acı mı? Bir de çok güzel kokuyor diyor.
E,
Anne pişti valla, örteceğim, dinlenecek 2-3 dakika. Hı.
Salatayı falan hazır edene kadar masayı.
İstersen biraz çorba içebilirsin. Kapıyı kapatıyorum.
Tamam.
1-2 dakika kaynasın, örteceğim Nurhan, dinlensin. Son limonumuz ne kadar büyük, elimden büyük.
Evet. Çok kıymetli.
Bunu ben pazardan almıştım.
yeter endeki.
Bu yeter anne. Çok büyük çünkü bu. Değil mi? Ben her şeyini koydum.
Yağ da koydum.
Yağ da koydum.
Papi ne diyorsun oğlum?
Bugün havuç da kattım. Çok harika bir salata oldu.
Vallahi hiç düzelmedi Fatoş ışık.
Niye böyle bu ışıkta bir düşüklük var ama?
Bence elektriklerde var. Annem çorbaya başladı.
E?
Çorbaya başladı diyorum sarmayı bekleyemeden. Aa hemen.
Çorbayı başlasın annem.
Vallahi ben sarmadan vazgeçtim onun için.
Ay, çorbayı gördü mü vazgeçiyor annem.
Aa.
Vallahi o kadar tatlı ki.
Oysa ki bekliyordu.
O kadar tatlı bir şey bu kız.
Çok güzel ya değil mi? Hatta ona daha limon da şey yapılmadı da. Limon da getirirsen Fatoş.
Koyalım.
Limon güzel olur. Ama hiç şeyi yok.
Yani azıcık damla. Çok az.
Anneme de evet.
Dilim mi yapayım?
Ya hadi sen bilirsin. Sonra pişman oluyorsun.
Değil mi? Güzel gözüksün istiyorum şöyle. Yanına koyayım.
Öyle kocaman koy. Tabak kadar.
Kocaman. Ne var?
Bir de oğlum bir dakika dur ya.
Sana göre bir şey var mı bebeğim?
O oğlana değil mi?
Kendine göre katsın vallahi sırayla. Ay şey.
Ne çok çorbası kız bozar tatlı bu.
Vallahi anne duran çorbamızı güzelleştirdim bir gün önceki. Nuran.
Çok güzel değil mi? Çorba iyi olmuş. Annem beğendi bunu.
Ay.
Ne çorbası da onu
Ya öncekinden daha güzel desem yemin mi içeyim şimdi ya?
Hı?
Hani o gün yaptım ya dün değil evvelsi gün. Dolapta duruyordu.
O zaman şey herkes kendine mi katsın diyorsun? Sen kendine kattın.
Ben yapma kattım dinlensin dedim.
Tamam.
Birazcık dinlenebildiği kadar.
Bu da annem olsun. Annemin ya da benim olsun. Annem herhalde daha az isteyecek gibi değil mi?
Sarmamın tadına da bakacağım. Ama sarma o kadar sıcak ki benim yeme... Domi!
Ellerine sağlık canım.
Neyden böyle oldu?
Sarmamız muhteşem. Ben garanti veriyorum Nurhan. Hadi sen de gel. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun bir tanelerim. Ben yerim şöyle bunu. Soğusun bir ah ah ah. Hmm.
Nasıl?
Sarmayı gösteriyordu. Ben bunu bırakamam diyorum buna başladım ya.
Evet anne valla ben de bırakamam.
Bu kadar tatlı bir şey görmedim. Ne ödelim böyle oldu bana?
Anne onu biraz tazeledim, koyulaşmıştı.